Kalbiniz için en faydalı on beş gıda. A R G O'ya göre on beş bitter çikolata puanı yetmiş beş virgül kırk iki, on dört domates puanı yetmiş dokuz nokta yetmiş iki, on üç keten tohumu puanı seksen üç nokta altmış iki, on iki sarımsak puanı seksen beş nokta altmış iki, on bir zeytinyağı puanı seksen yedi nokta doksan üç, on chia tohumu puanı seksen sekiz nokta on üç, dokuz narenciye puanı seksen dokuz nokta yirmi dört, sekiz baklagiller puanı seksen dokuz nokta seksen, yedi avokado puanı doksan nokta elli dokuz, altı brokoli puanı doksan iki nokta sıfır iki, beş kırmızı meyveler puanı doksan üç nokta on dört, dört yeşil yapraklı sebzeler puanı doksan üç nokta elli iki ve üçüncü sıradaki gıdamız somon puanı doksan beş nokta yetmiş sekiz, ikinci sıradaki gıdamız yulaf puanı doksan dokuz nokta kırk dokuz. Tam puan alarak birinci olan ürünümüz ise ceviz. Mantığın izini sürebilmek için Argo'yu takipte kal. Abone ol, paylaş, gerçeği yay.